Bakın, genital, dış genital bölgenizde gerçekten de geçmeyen kaşıntılar varsa ve bu bölgede bir takım renk değişiklikleri hissediyorsanız ve bu kaşıntılar gerçekten de sizin yaşam kalitenizi bozuyorsa, bunun altında gelecekte ciddi hastalıklara sebep olacak bozukluklar, bir takım hastalıklar olabilir. Dolayısıyla bunları mantardır, alerjidir veya başka bir hastalıktır diye geçirmeyin. Lütfen böyle bir lezyonunuz varsa mutlaka ve mutlaka o lezyondan biyopsi alınarak tanı koymamıza izin verin. Koyacağımız tanı, emin olun, gelecekte sizin vulva kanseri olmanızı engelleyecektir.